Bugün bir araba galerisindeyim. İsveç'te araç fiyatları ne kadar size göstermek istiyorum. Mesela şu an önüme bir araç çıktı. 2017 model Fabia 50 binde. 138 bin, yani 140 bin kron yaklaşık. Bunu 4 ile çarpın. Türk parasına göre. Evet, burada bir Nissan var. Nissan Qashqai 2022. Yine bu da 50 bin kilometrede. Burada kilometre değil de mil olarak hesap ediyorlar. O da 10 katına denk geliyor yaklaşık. 244 bin kron. Yine 4 ile çarparsanız 800, yaklaşık 900 bin TL'ye geliyor. Evet, burada bir Mercedes C220 var. 100 bin kilometrede. 2020 model otomatik. Bu da 300 bin kron. Yani 1 milyon, 1 milyon 100'e falan geliyor. Evet, burada bir buranın meşhur arabası Volvo V90. O da 110 bin kilometrede 2024 model. 380 bin kron. Evet. Burada eski arabalar da satılıyor. Eski bir Ford bu. Bir bakalım fiyatı ne kadarmış. 1930 model. 160 bin kron. Şöyle küçük bir araba var. Bir tane de Tesla var. Model S. 70 bin 2020 model. 390 bin kron. Son bir yılda Tesla fiyatları ciddi oranda düştü burada. Biraz protesto da ediyorlar. Normalde çok biniyorlar Tesla'nın her modeline. Şurada bir Audi var. Evet, yazmıyor. Evet, araç fiyatları böyle. İsveç'te. Yine burada bir Audi var. A6 165 bin kron. 220 binde. 2018 model.